Selam. <laughs> Bugün günlerden pazartesi ve benim okulum yok ve sınavlarım da geçen çarşamba günü bittiği için bomboşum. O yüzden de bugün dedim ki derlenip toparlanma günü olsun, işte kıyafetlerimi yıkamam lazım, markete gitmem lazım falan filan, odamı temizlemem, toparlamam falan lazım. O yüzden dedim ki bugün video çekmek mantıklı olabilir. Bu arada video çekmekle alakalı hiçbir fikrim olmadığı için şu an sadece yani öylesine <laughs> çekiyorum yani hiç sıfır yani sıfır fikrim yok. Neyse, dedim ki bugün çekmek mantıklı olur, en azından kıyafetler falan filan öyle şeyler önemli yani. Ben bu kadar önemli olduğunu düşünmüyordum ama önemliymiş yurt dışına gidince. Neyse, sabahtan kalktım, biraz odamı temizledim, toparladım. Ondan sonra renklileri ve siyahları ayırdım. Bu bile büyük bir olay bence. <laughs> Ondan sonracığıma şimdi kıyafetlerimi yıkamaya gideceğim. Çamaşırhane var burada. Ben böyle yurtta kalıyorum. Küçük bir odam var. Odam çok şirin. Ama şu an gösteremiyorum, biraz dağınık. Ondan sonra onu da gösteririm. Sonracığıma onlar yıkanırken gelip kahvaltımı yaparım. Sonra giderim onları giderim. <laughs> Ve giderim onları kurutmaya atarım falan filan, market alışverişi derken onları çekmeyi planlıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar koydum çamaşırlarımı böyle. Şimdi 40 dakika bekleyeceğim galiba ama burada değil, yukarı çıkacağım. Şimdi şöyle küçük bir sıkıntı var. Bu arada o makinalarda şey nedir o? Böyle deterjanı kendin koyuyorsun. Ve ben mesela 3 tane makine kullandım çünkü çok fazla şeyim vardı. Onu ya her biri 5 frank. Ondan sonra bir de kurutması var. Kurutma da dakikaya göre para ekliyor yani, öyle bir şey. Ondan sonracığıma şimdi bir saçma oldu çünkü biri 40 dakika olacak, biri 30 dakika olacak falan filan. Çünkü birinin daha sıcak yıkanması gerekiyordu. Ay neyse, çok detay verdim. Şimdi ne yapsam bilemiyorum. Ama kahvaltımı hazırlamayı düşünüyorum. En azından o sırada hazırlarsam sonrasına bakılır. Yurda da şöyle dışarıdan çekeyim dedim. Burası benim binam böyle. Sonra şeyde işte çamaşırhane de şuradan böyle girinceydi. <laughs> Yurda da elimde de <laughs> deterjan var, zorlanıyorum. Yurda da böyle anahtarla giriliyor. Yani şey böyle giriliyor. Gösteriyorum.
Gösteremiyorum. Böyle giriliyor. Ondan sonra ben yurdu çok seviyorum çünkü çok böyle sade ve güzel yani. Burada işte üf, ne deniyor ona ya? Kart postal da değil. Neyse onlar var. Burada böyle hem burada odalar var hem de bu tarafta. Ve herkes birileriyle kalıyor yani 4 kişiyle kalıyorsun. Böyle. Burada benim evim yani. Şimdi gireceğiz. <laughs> Mesela ayakkabılarımızı burada çıkarıyoruz. Burada işte bir arkadaşım var. Burada başka bir arkadaşım var. Ondan sonra burada mutfağımız böyle. Küçük bir balkonumuz var. Burada ortak alan oluyor yani. Burada başka bir arkadaşım kalıyor. Gösteremiyorum elimle. <laughs> Ondan sonra burada benim odam. Sonra gösteririm burayı. Şimdi 15 dakikam var. Bu 15 dakikada yemek yapıp yemeyeceğim için ben de dedim ki birazcık bulaşık yıkayayım. Ve odamı iyice bir temizleyeyim. Mantıklı olacak bence. O yüzden bulaşık yıkama vakti. Geri gidiyorum ve yağmur yağıyor. Yağmur yağmasını hiç sevmiyorum. Burada yani hani bana daha çok yağıyor dediler ama hani o kadar fazla da yağmıyor. Arada sırada yağıyor. Ve ya İstanbul gibi bence. Neyse şimdi gidiyorum. Biraz geç kaldım. Evet, şu anda bu ikisi bitmiş. Ama bu hala devam ediyor. Onu bekleyeceğim. Burada bir oturma yeri var. Çok kötü. <laughs> Ama burada oturacağım. Mis gibi kokuyorlar. Şimdi bunlar kurutucuya gidecek. Bu arada şey göstermeyi unuttum. Buradaki olay şu. Şuradan ödüyorsun. Burada mesela çamaşırını koyuyorsun, oradan ödüyorsun falan filan. Bunu da söyleyeyim dedim. Bence çok pahalı ama yapacak bir şey yok yani. Benim yurdumun içinde olan en mantıklı gitmesi yer olan. Gitmesi en mantıklı yer burası. O yüzden buraya geliyorum. Ama bence çok pahalı. Yani Fransa'da falan daha ucuz. Yani işte Cenevre'de olmanın eksileri. Yani zaten bunu anlayacaksınız ama bence en büyük eksisi pahalı olması. Çekmeyi unuttum. Ama burada şu an kahvaltımı hazırladım. Onu yiyorum. Evet arkadaşlar, bayağı paspal bir şekilde giyindim. Havada çok soğuk, bu kadar soğuk olduğunu tahmin etmemiştim ve Şu an markete gidiyorum. Migros'a gideceğim. Bu arada Cenevre'de, yani İsviçre'de Migros İsviçre'nin olduğu için bayağı her yerde var ve yani böyle iyi bir market olarak geçiyor ama çok pahalı da değil. Ve buraya yakın iki tane Migros var. Ay olamaz ya, neyse. Otobüs kalktı da hangi otobüs ilk gidecekse ona binecektim. Bu burada duruyorken hazır buna binerim. Ve bu arada böyle. Otobüs de şurada. <laughs> Utandım. Evet, şu an indim. Ve karşıya geçmeyi bekliyorum. Genelde uzun sürüyor da burada <laughs> karşıya geçme olayları. Çünkü hep bir ışık var ve ışıkta kimse, yani kırmızıysa kırmızı, yani kimse yol vermez ama ışık yoksa yaya öncelikli oluyor mantıken. Şu an markete gidiyorum, çok yakın. Ve umarım içeride video çekebilirim ya. Bir şey demezler herhalde ama biraz utanacağım yani. Size neler aldığımı ve toplamda ne kadar tuttuğunu anlatmaya çalışacağım ama bakalım. Şu an geldim ve normalde görmediğim kadar çalışan görüyorum. Çok stres oldum ama size anlatmaya çalışacağım. Yani telefonda konuşuyor da olabilirim sonuçta. O yüzden şimdi gidiyoruz. Ve çok heyecanlandığım için çok saçma bir yerden başladım çekmeye. <laughs> Normalde asla bu sırayla almıyorum yani bir şeyleri ama bakalım. Şimdi kabak alacağım. Şöyle kabak alacağım. Buradan sebzeler alacağım. Böyle. Şu an bunları aldım. Ettir, tavuktur falan filan. Bayağı bir şey aldım arkadaşlar. Ya benim kolum kopacak ya da bu şeyin, tutma şeyinin kolu kopacak, bilmiyorum artık yani. Yaklaşık bir 15 dakika falan mantar aradım. Şu anda da selpak peçete arıyorum arkadaşlar. Yani koskoca şeyi arıyorum 10 saattir. Yani <laughs> gerçekten çok sıkıldım. Kaç dakika oldu bilmiyorum yani ama bakalım. Şu an hala arıyorum. Aha, buldum. Buldum, çok şükür buldum, buradalar. Çıktım, pestilim de çıktı ve çok fazla şey aldım. Yani şu kolumdaki şu anda yani çok ağır. Uzun süredir bu kadar alışveriş yapmamıştım. Biraz stok yapmış gibi oldum. İşte soslar aldım, makarna aldım falan. Ya makarna almadım. Ama neyse bir şeyler aldım işte, gösteririm. Ve 77 frank tuttu. Cenevre arkadaşlar pahalı ama çok fazla şey aldım. Normalde benim yani 30-40 arası tutuyor haftalık. Yani 40 diyeyim yani haftalık 40 oluyor. Aylık alışveriş yaparım diye düşünüyordum ben normalde. Aylık alışveriş diye bir şey yok arkadaşlar. Ay otobüs geliyor. Neyse yetişemeyeceğim galiba. Eklerim ne olacak. Aylık diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü yani mesela şu an bunu yapana kadar niye pestilim çıktı? İşte ne yemek yapabilirim? Nasıl yemek yapabilirim? Ne alırsam çürümez bir şekilde. Çünkü çok çürüyüp de attığım şey de oldu. Çünkü kafanda kestiremiyorsun. Yani ne zaman harcarım bu yemeği gibisinden. Of, otobüse hiç koşasım yok şu an, bir dakika. Neyse hazır otobüsü kaçırmışken konuşayım yani. <laughs> Neyse işte. Cenevre pahalı. Yani bu alışverişi Fransa'da yapsam yarısı tutar yani, öyle diyeyim. Ama aldığım şeyler de yani işte karidesti, tavuktu, mavuktu, bayağı bir şey aldım. Ay yoruldum ama. Ha, onu diyordum yani ne yemek yapacağım düşünmek büyük bir sıkıntı yani. O hani yurt dışına gidecek <laughs> insanlar varsa hani bu sırf işte İsviçre'dir, oradadır, buradır diye ayrılmıyor doğal olarak. Her yerde aynı. Ama yani kendi yemeğinizi yapacaksanız gerçekten hani ne yemek yapacağım düşüncesi, hani yemek yapmak değil sıkıntı. Ne yemek yapacağın sıkıntı ve o yemeğe göre alışveriş yapman gerekmesi sıkıntı. Yani mesela aklına bir yemek geliyor, evde o yok yani. Hani çünkü ben İstanbul'da annemlerle yaşarken hiç şey düşünmezdim yani işte. Ay bugün bu yemeği yapsam acaba evde var mıdır falan diye düşünmüyorum. Evde her şey oluyordu çünkü. Ama işte burada ona göre alışveriş yapmak gerekiyor. Bayağı bir sıkıntı oluyor yani. O yüzden ben senenin başlarında 1,5 saat, 2 saat, 2 çok oldu ama yani 1,5 saat net harcıyordum yani markette. Çünkü ne alacağımı da hiç, yani o çok fazla şey var. Her şeyi alabilirim ama çok da para harcamak istemiyorsun falan. Yani başta böyle ne alacağımı kestiremediğim için çok sıkıntıydı ama şu anda yani şu an böyle rahat olduğum için de uzun kaldım, dolaştım falan ama normalde böyle 20 dakikada hallediyorum. Ama işte senenin başında çok fenaydı. Hatta bir süre sonra dedim ki yani Yeraz bu kadar vakit kaybedemezsin. O yüzden hani süre tutuyordum. Bildiğiniz süre tutuyordum yani. Yarım saat içinde yapmaya çalışıyordum falan. Sonra ne alacağını da biliyorsun. Artık kafanda da oturuyor falan filan, öyle alıyordum. Şimdi değişik bir şeyler de aldım. Brokoli falan filan aldım. Normalde hiç almam. Bir arkadaşım önerdi. Donmuş brokoli aldım. Çünkü normal brokoli ayıklayınca içinden böcek falan çıkabiliyormuş. Aklınızda <laughs> ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet, otobüsü bekliyorum.
Eve geldim ama <laughs> çok komik, odada oturacak yer bile yok. Çünkü kurutmayı gereğinden az dakikada yıkadığım için hepsi ıslak yani. Çok ıslak değil ama ıslaklar yani, kaldırabileceğim kadar kuru değiller. O yüzden odam şu an çok feci durumda. Şöyle her yer, oturacak yer yok yani, o derece. Bakın masanın üstüne çoraplarım var yani, o derece. O yüzden <laughs> sandalyede de var. O yüzden size bu şekilde gösteriyorum fişi. Nerede gözüküyor mu? Acaba ters mi gözüküyor? Bilmiyorum artık. 77.95 tuttu ve aldığım şeyleri okuyorum. Sandalyemde yeri açtım da. Tamam, şimdi şöyle. Karides aldım 7.20. Bunları ben nasıl anlayacağım neyin ne olduğunu? Neyse. 2 tane patlıcan aldım 1,5. Böyle bayağı büyük bir tane mantar aldım. Yani mantarcıklar. 2.20. Sonra bayağı 1 kilo, 1 kilodan fazlaydı galiba. Patates aldım 1.40. Donmuş brokoli aldım 3.60. Ondan sonra böyle tavuk kanat değil de tavuk but aldım. Soslu böyle bayağı. Kaç kiloydu bilmiyorum. Kilo değildi tabii ki de ama neyse. Bayağı bir 10 tane 12 tane falan vardı içinde, 7.50. Ondan sonra bir de küçük küçük kesilmiş tavuklar aldım. Onda bayağı vardı. 8.90. Sonra böyle salata gibi bir şey aldım. İçinde işte havucu bilmem nesi falan böyle bir şeyler vardı. O 3.90 yani yıkanmış kesilmiş salatalar oluyor. Onlardan alıyorum çünkü salata yapmak çok. Ondan sonra bir tane biber aldım. Kırmızı büyük. 0.85. Sonracığıma şey aldım. Baziliko oluyor ya. Ne oluyor? Nar ekşisi gibi. 3.95. Ton balığı aldım. 3 konserve ton balığı. 6.40. Sonra bir tane ketçaplı mayonez mi? Öyle karışımı var ya bir tane. Onun sosundan aldım. Niye bu kadar detay söylüyorum bilmiyorum. 2.45. Ondan sonra o başka bir şeymiş. Ha, bu şey. Az önce söylediğim baziliko dediğim şey ravioli aldım. Etli ravioli. O 3.95. Bu baziliko olan balzamik yani. Balzamik de 6.90 mantıken yani. 3.95 çok az. Sonra ya burada yumurta çok pahalı ya. 4 tane yumurta 3.35. Bir de organik aldığım için de öyle olabilir ama neyse. 2 tane kabak aldım 1.60. Sonra peynir aldım 3.95. Peynir de pahalı. Sonra bir tane sarımsak tozu aldım 50 kuruş. Bir de bu ne? Tuvalet kağıdı aldım 7,5. Yani böyle 77.95 tuttu. Şöyle göstereyim. Bayağı bir şey var aslında ama yine de bilmiyorum yani, pahalı bence.